Akıllı mı benim oğlum? Benim oğlum akıllı oğlum mu benim? Oy oy.
Memo! Memo! Oğlum Memo! Memo!
Oğlum seni çağırıyorlar. Duymuyor musun?
Memo bir de sağırlık mı çıktı şimdi? Arkadaşlarım bekliyor oğlum.
Neredesin oğlum ya? Maça geç kalacağız.
Ne maçı? Unuttun mu kanka yoksa? Bugün yukarıki mahalleyle maçımız var.
Hadi ya yürü. Korktuk kaçıyoruz sanacaklar.
Hadi.
Gel gel gel.
Sen niye oynamıyorsun?
İstemiyorum.
Hadi oğlum hazırlansana, ısınsana herkes gibi. Maç başlayacak.
Ben gelmeyeyim.
Ne demek gelmeyeyim, hasta mısın?
Yo ama futbol bana göre değil.
Memo, çakacağım şimdi ağzına. Kafayı mı yedin? Bu takımın gol kralı kim? Bizimle kafa mı buluyorsun?
Kim?
Ben senin var ya, şimdi bir şey diyecektim de yanımızda kız var.
Ben anladım bunu. Bu pohpohlanmak istiyor. Oğlum tabii ki bu takımın gol kralı sensin. Gomis, Mario Gomez, Ronaldo, Messi, Muslera. Alayı senin kurbanın olsun.
Musti, Muslera kaleci oğlum.
Bir şey olmaz, o da kurban olsun.
İyi madem bu kadar ısrar ettiniz.
Hadi maç hadi.
Söylüyorum o kadar kimse inanmıyor artist. Biz ne yapacağız bu Memo'yla?
Ya yuh ama artık ya.
Abi lokum gibi pas at artık şunu ya.
Ya oğlum toparla kendini ya. Kaybediyoruz.
Arkadaşlar ben size söyledim. Futbol benim sporum değil.
Ne demek senin sporun değil ya? Tamam kes, çık sen. Ercan gel. Sen oynuyorsun.
Bu mahalle senin kadar kötü bir topçu görmedi. Memo. Tüy istersen yavaş yavaş, hatta hızlı hızlı.
Neden ki?
Bedir. Memo Bedir.
Tanıştığıma memnun oldum Bedir.
Ben de. Birazdan seni eşek sudan gelinceye kadar döveceğiz.
Neden beni dövmek istiyorsunuz ki?
Üşütmüş lan bu. İyice muhallebi çocuğu olmuş.
Ya arkadaşlar ben şiddet yanlısı değilim. Ben barış ve dostluktan yanayım.
Biz de öyleyiz ama seni birazdan döveceğiz. Tutun şunu.
Konuşarak çözemez miyiz?
Aa, halledemeyiz.
Bravo. Daha iyisini yapabilirsin. Bir daha. Dışarıda bir şans olmayacak. Daha dikkatli.
O zaman size on saniye veriyorum.
Ne için? Seni dövmeyi beklememiz için mi?
Kaçmanız için.
Ah! Seni var ya. Gel buraya.
Ah karnım.
Aa! Aa!
Artist hadi gel gidelim.
Ulan.
Ah bacağım.